Burun ameliyatlarına geri döndüğüm zaman şunu da sormak istiyorum. Acaba e, bir kişi burun e, ameliyatından sonra e, örneğin işte artık tampon falan şu bu kullanılmıyor. En çok sorulan sorulardan biri bu. Acaba çok büyük ağrılar çekiyor muyuz? İşte ağrılardan uyuyamıyor muyuz vesaire vesaire. Çünkü eskiden hani böyleymiş ya. Böyle bir şey eskiden kalırsa geleceğe de böyle akıllarda böyle bir kalır.
Hı hı.
Silinmiyor hafızalardan. Acaba bunun doğrusunu siz bize söyleyin. Nedir hocam yani bu ağrı konusu? En çok bundan korkuluyor çünkü.
Burun ameliyatı hakkında e, net konuşayım. Burun ameliyatı ağrısız bir ameliyattır.
Burun ameliyatı ağrısız bir ameliyattır. Lütfen bunu K J olarak bile verelim. Burun ameliyatı ağrısız bir ameliyattır.
Ağrısız bir ameliyattır.
Korkmaya gerek yok bu anlamda.
Korkmaya hiç gerek yok. E,
Bu yeni bir teknolojiden dolayı mı böyledir son yıllarda acaba?
yani evet, biraz daha e, hassas ve titiz çalışıyoruz. Biraz daha dokuya saygılı çalışıyoruz eski tekniklere göre. Bunun etkisi var. Ee, ama zaten hastalarda bu yersiz bir korkuydu bu burun ameliyatı sonrası ağrı. Böyle bir ağrı, ciddi bir ağrı hiçbir zaman olmaz. Sadece ameliyattan çıktıktan sonra hasta belki birkaç saat hafif bir sızlama olabilir.
E, o da normal yani.
O da normaldir. Ama yani bir gün sonrasında katiyen ağrı olmaz, kalmaz yani.
İğne yaptırınca da oluyor.
Ağrısız bir ameliyattır burun ameliyatı.
E, tabii iğne yaptırdığınız zaman bile o kadar ağrı oluyor yani.
Tabii tabii. Hı hı.
Evet. Burun ameliyatları ağrısız bir ameliyattır efendim. Doğru ellerde yapıldığında çok çok önemli bilgiler ve